Merhaba arkadaşlar. Bugün Maça Kızı Nargile Atölyesi'ne davetliyiz. İnanılmaz iki tane takımın size kıyaslama videosunu çekeceğiz. Yani buraya geldiğimde inanılmaz bir duygular içerisindeyim. Bayanlar nasıl alışverişe gider mutlu olur. Ben de buraya gelince mutlu oluyorum. Bize bu iki nargilenin kıyaslamasına yardımcı olacak kişi Maça Kızı Nargile Atölyesi Gökhan Bey'in yanında olacağız. Buyurun gelin. Evet arkadaşlar, şu anda Gökhan Bey'in yanındayız. Gökhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldin Gökhan'cığım. Adaşız bu arada tabii.
Teşekkür ederim. Evet.
<laughs>
Şu anda yanımda iki tane çok güzel nargile takımı görüyorum.
Evet.
Zaten bir tanesi benim nargile takımım. İkincisi de adamıza yeni gelen ve gerçekten Mr. EDS'nin şu ana kadar ürettiği en güzel takımlardan biri.
Evet.
Ve bizi davet ettiğiniz için ve bize bu şansı verdiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Ve sözü size bırakıyorum.
Merhaba sevgili nargile sever, nargile dostları. İşletmemize hoş geldiniz. Gökhan da hoş geldi. Şimdi elimizde iki tane Mr. EDS'nin iki çelik ürünü var. Arasında ikisinde çelik olmasına rağmen ikisi arasında da dağlar kadar fark. Nedir bu farklar? Bir kere camlar çok farklı. El yapımı. Çelik sistem ikisinde de 304 çelik var. Fakat ağırlık olarak ve içerisindeki ser, su bölümüne giren boru kısmındaki ser bölümü daha kalın. World Champion'da difüzör yok. Bilye sistemli tahliyeli. Bunun tahliye sistemi çok farklı. Aynı zamanda da kompresöre özel duman ayarlama düğmesi, performans dumanı ayarlama düğmesi.
İşte ben buraya bayılıyorum arkadaşlar. Bu mükemmel bir sistem.
Bu çok müthiş bir sistem. Müthiş bir sistem. Tamamıyla bu size kalmış. Performansınızı buradaki ayar düğmesiyle ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar çok performans istiyorsanız o tamamıyla size bağlı. Marpucu çok özel bir marpuç. Tamamıyla soft touch silikon üzerine deri kaplama.
Yılan derisi gibi.
Evet. World Champion'da sade bildiğimiz normal bir silikon. Daha sonrasında kelebek aparatımız var. Kelebek aparatının altında da ters led lambası var. Bunların içerisinde çok özel lazer ve kompresör yazılı bir maşamız var. Marpucun ucu daha sonrasında full çelik üzerine ahşap kaplanmış özel bir marpuç var. Ve bunlar daha sonra Swarovski taşlarıyla döşenmiş özel de bir oraya güzel bir dokunmuşlar. Çok güzel bir görüntü olmuş. Daha sonrasında kompresörün içerisinden Rus orijinal Oblako bir lüle çıkıyor. Özel bir sandığın içerisinde, bu sandığın içerisinde kompresörü çok daha farklı kılan çok daha farklı özel şeyler var. Nedir mesela? İkinci bir yedek şişesi var.
İkinci yedek şişesi.
İkinci yedek şişesi var. Kırdın. Bulamadın hemen nargile içemezsin tabii, şişeyi kırdığın zaman hemen anında sandığın içerisinden özel ikinci şişesi çıkıyor. Akabinde bakım seti, temizleme bakım seti spreyleri çıkıyor. Özel bir bakım bezi var. Mikrofiber o çıkıyor. Özel boyunluk sipsisi var. O çıkıyor. Birazdan da size bunları tek tek zaten tanıtacağız. Bunun için de göreceksiniz. Tabii biz şimdi takımlara gelirsek, takımların arasındaki fark ne dersek, ikisi de 304 çelik.
Çelik difüzörlü. Bunda çelik difüzör yok. Marpuç çok farklı. Silikon marpuç. Daha sonrasındaki bu sistem çok farklı. Üst ser borusu tamamıyla farklı. Tahliye sistemi çok farklı. Yeni başlamış, yeni başladıktan sonra biraz daha ilerlemiş kişiler için World Champion tamamıyla ideal bir üründür. Ama profesyonel kişiler için World Champion tatmin etmeyecektir. Şu an sektörün en iyisi, en özeli Mr. EDS'nin
Gökhan abi o kadar güzel anlattın ki yani artık ben bir an önce buna sahip olmak istiyorum. Mesela ben bu takımı aldım. Bu kutudan ilk anahtarı açar açmaz beni neler karşılayacak? Eğer müsaitsen bir bakalım.
Tabii ki. Seve seve.
Alalım abi hemen şunları şöyle kenara.
Hemen alalım. Evet, bu gizli ve özel sandığımızı açıyoruz. Bakalım bizi neler karşılayacak. Nakliye sırasında kırılma riskini sıfıra indiren her şey düşünülmüş. Kırık çıkma ihtimali neredeyse %0. Öncelikle bunu alıyoruz. Daha sonrasında
Abi şu takımlar
hemen tanıtalım. Çelik bilyeler. Bilyeleri buraya monte ediyoruz. Buraya monte etti, hatta fazladan da yedekte de kaybolur diye ileride temizlik sırasında fazladan bilyeler de var içinde. Da bilyelere monte ettikten sonra üst kapağını koyuyoruz. Ondan sonra üst ser borusunu monte ediyoruz. Akabinde iç ser borusunu monte ediyoruz. Üst takımı neredeyse tamam. Akabinde bunu şişesine monte ettikten sonra tekrar üst parçalarını monte edebiliriz. Çok özel bir ve lazer yazımlı, lazer kesimli 304 çelikten 2 milimden kompresör yazılı özel maşası var. Kelebek kanat var. Bu şekilde maşasını bir tarafına, marpucunu bir tarafına asabiliyoruz askı sistemle. Takımınıza sizden başka kimse dokunmasın diye özel kilidi. Mr. EDS logolu özel anahtarlığı. Tütününüzü hazırlamak için özel çatalı ve iğnesi ilk önce size karşılayacak ürünler. Şimdi altında neler var? Onlara bakalım.
benim en çok merak ettiğim şişeleri, yani çift şişe çıkması.
Evet. Hemen şurada orijinal, profesyonel dünya markası Rus Obloko lüle çıkacak.
Oblakosu içinden mi çıkıyor?
Kesinlikle ve içinde contasıyla beraber. Obloko zaten başlı başına bir marka. Biraz önce bahsettiğim kanat kısmında alttan ters led ışığı var. Çok özel bir şey. Şase alması için de pulu da buradadır. Nargile tahliye sırasında çıkardığı dumandan sonra bu kırmızı ışık inanılmaz derecede çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Daha sonrasında Würth markalı, dünya markası Würth'ün paslanmaz bakım spreyi çıkacak. Takımınızı bakımını kesinlikle bununla yapacaksınız. Her şeyin en iyisi kullanılmış. Özel marpucumuz çıkacak.
Bu marpuçun derisi inanılmaz bir yılan hissi veriyor.
Soft touch üzerine evet yılan derisi hissi veriyor. Çok başarılı bir lüle ve geçmeli mıknatıslı bir sistem. Kesinlikle hava kaçırma diye bir olay söz konusu değil. Özel şişesi.
Çok estetik ve rengi çok güzel.
Kesinlikle
Aynı zamanda şurada bir detay da var. Burada su seviyesini rahatlıkla görebilirsiniz diye bir penceresi var.
su seviyesi için evet pencere var. Bir pencere var. Seviyesi, yani şişe komple siyah değil. Buradaki pencereden su seviyesini Kesinlikle çok rahat görebilirsiniz. Ve içindeki sistem çok güzel, kırılma riski neredeyse sıfır. Özel bölümleri,
Bir yakından çek istersen. Her şey ayrı ayrı bölüm yapılmış.
her şey bölümler var. Kırılma riski yani %0. 2 milim özel tabağa çıkacak, lazer baskılı.
Oo. Bu herhangi bir yıkanmadan zaman geçen deforme olmuyor.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. İkinci şişemiz özel
Wow.
kristal kesme. Çok şık bir şişe.
Abi bu süper.
Evet.
Sen anlattıkça benim bir an önce bundan içesim geldi.
Tamamıyla
Bir an önce şey yapmam lazım.
profesyonel kişilerin kullanacağı en üst düzey bir ürün. Kesinlikle bunun ötesi daha ne olur bilmiyorum.
Evet Gökhan abi, beklediğimiz ana geldik. Yani o kadar mis bir koku geliyor ki.
Evet.
Yani hemen ben başlayacağım.
Şimdi test zamanı, bir dene bakalım, aradaki farkı göreceksin.
Aynen. Bu arada istersen ben içerken sen bizim tütünlerimizden bahset biraz.
İyi bir performans, iyi bir takım ve iyi bir tütünle birleşince ve iyi kalite bir kömürle birleşince ortaya müthiş bir şey çıkıyor. İyi bir marka Mr. EDS, iyi bir tütün markası OnaTabacco ve Kenzimen Tobacco ve bizim kendi ithal ettiğimiz Endonezya'dan Hindistan cevizi kabuğundan yapılan %1,5 kül bırakma oranına sahip özel kömürümüzle ve özel Rus oblako lülelerle performans tamamıyla tamamlanmış oldu.
Evet arkadaşlar, size bu iki takımı anlatmaya çalışırken yani bu takımı kötüleyip bu takımı asla şey yapmıyoruz. Eğer siz yeni başlayacaksanız benim size önerim bu takımı almayın. Bu çünkü profesyonel bir takım.
Evet.
Sizi ilk önce şöyle bir takım alıp kendinize alıştırmanız lazım.
Hatta bunun 1.6 alüminyum modeller var. Alüminyum modellerle bu işi biraz öğrenip giriş yapıp daha sonra bir üst segment çelik ürüne geçtikten sonra profesyonel ürüne geçmek. Direkt profesyonel üründen başlarsanız olmaz.
Gökhan abi, artık ben profesyonel oldum mu?
Oldu.
O zaman ben buna geçiyorum.
Sen artık profesyonele geç. <laughs> Sen geç bile kaldın. Aradaki farkı her şeyiyle anlayacaksın.
Abi bunu yani şu ağırlığı bile beni cezbetti gerçekten.
Ağırlığı bile. Çalışma sistemi falan çok fark edeceksin.
Size ilk önce bunu minimuma alayım.
Daha tok bir içim olacak.
Daha tok bir içim, evet Gökhan'ın dediği gibi. Burada ayar şeyini görebiliyorsunuz.
Hatta şöyle de çevirerek görebilirler.
Minimumda daha tok bir içim, daha az bir performans, daha böyle yani tat alarak yavaş bir içim gibi içebilirsiniz.
Yavaş bir içim.
Yani yavaş bir içimde bile abi duman performansı bununla aynı neredeyse.
Çok iyi. Aynen.
Ve bunu biraz açacağım şimdi. Şimdi orta seviyeye getirdim. Daha bu orta arkadaşlar. Ya daha maksimuma çevirmedim. Ve şu anda maksimuma çeviriyorum. Abi duman bitmiyor ya.
Evet.
Konuşurken duman çıkıyor.
Evet.
İnanılmaz bir rahat. Yani şimdi ben tekrar buna geçsem bu beni içerken yorar.
Kesinlikle yorar.
Şimdi size aynı zamanda takımın sahibi olan Serkan arkadaşımla beraber içeceğiz. İki takımın da rahatlıkla izleyebilirsiniz.
İstersen şimdi bunun bir tahliyesini yap.
Evet.
Tahliyedeki görüntüyü de bir şey yapalım. Tahliye buradan olacak. LED ışıklar, kırmızı ışıkların altında inanılmaz güzel bir görsel oluşacak.
İçinde hiç duman kalmadığını görebilirsiniz.
Çok çabuk tahliye olur.
Evet. Bunu yani çoğu nargile şişesinde göremezsiniz. Bir nefeste içindeki hiçbir dumanı atmaz. Mutlaka içinde biraz bırakır. Yani benim nargilede atmaz yani.
Şimdi biz bu aşamaya kadar neler yaptık? Kısaca bir özet yapalım. Dünyanın en iyi markaları arasında bulunan Mr. EDS'nin iki takımını tanıttık. Dünyanın en iyi markaları, tütün markalarından olan OnaTabacco'yu ve Kenzimen Tobacco'yu tanıttık. Kendi ithalatımız olan %1,5 kül bırakma oranına sahip nargile kömürümüzü tanıttık. Bunların hepsini profesyonel bir markalar altında toplayınca ortaya böyle başarılı bir sonuç çıkardık. Şimdi dünyanın en iyi markaları arasında olan Mr. EDS'yi nerede bulacağız? Lefkoşa'da aşağıdaki verdiğimiz link adresinde ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımızdan, sosyal medyalarımızdan ve web sitemizden ürünlerimiz hakkında özelliklerini, fiyat bilgilerini takip edebilirsiniz, inceleyebilirsiniz.
En yeni takımları sosyal medyamızdan takip edebilirler.
Sosyal medyada takip edebilirler. Çok sık kullanıyoruz. Mr. EDS'nin ürünlerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yetkili satış, fabrika satış mağazası olarak tek firma biziz. Maça Kızı Nargile Atölyesi. Bizim ve bizim kendi bayilerimiz adı altında bu ürünleri bulabilirsiniz. Fabrika garantisi ve yedek parça temini bizden başka hiçbir kimse karşılayamaz. Başka bir yerden aldığınız üründe fabrika garantisi ve yedek parça temini bulamayacaksınız. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Özellikle bu link adresini verdiğimiz Maça Kızı Nargile Atölyesi'nden inceleyebilir ve bizi takip ederek bütün ürünlere her şeyle ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar bu güzel anlatım için ve bize bu değerli vaktini bize ayırıp tekrardan şöyle güzel bir ortam bize sağladığı için Maça Kızı Nargile Atölyesi Direktörü Gökhan Bey'e tekrardan teşekkür ederiz. Gökhan abi çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim Gökhan'cığım, Serkan'cığım. Geldiniz, bizleri ziyaret ettiniz. Biz de mutlu olduk. Bütün nargile severleri, nargile dostları ve nargileye başlayacak olanları mağazamıza bekliyoruz.
Mr.
Mr.
EDS ile oyun yeni başlıyor.
EDS ile oyun yeni başlıyor.